Evet arkadaşlar, CARRIEVERSE aslında kendi metaverse'ümüzü kurduğumuz ve bu metaverse üzerinde farklı kişilerle ya da arkadaşlarımızla etkileşimde bulunup birlikte gelirler kazanabileceğimiz bir proje arkadaşlar. Ve bu oyun içerisinde gerçekten birçok farklı dal bulunuyor. Bunlar arasında çeşitli oyunlar, işte balık tutma gibi para kazanma sistemleri bulunuyor arkadaşlar. Birazdan zaten bu sistemleri de sizlerle birlikte inceleyeceğiz ve bir balık tutma işlemi de gerçekleştireceğiz oynanış kısmında. Fakat ona geçmeden önce belirtmek istiyorum. Oyun Google Play ve App Store üzerinde bulunuyor fakat başvuru yöntemiyle oyuna girebiliyorsunuz. Ama oyuna direkt olarak girmek istiyorsanız BlueStacks üzerinden indirebilirsiniz ve direkt olarak erişebilirsiniz. Bunu yapmak isteyenler de direkt bize Discord'dan başvurabilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada detaylara baktığımızda, oyuna giriş yaptığımızda arkadaşlar burada bize çeşitli ödüller veriyorlar ve bu ödüllerle aslında bedava bir şekilde oynamaya başlayabiliyoruz. Sonrasında arkadaşlar yine community etkinlikleri düzenliyorlarmış. Gördüğünüz gibi bu community etkinliklerine de katılabilirsiniz arkadaşlar. Bu yüzden Discord'larına da katılmanızı tavsiye ederiz. Ek olarak burada partnerleri var. Oyuncuyla partnerlermiş. Mesela burada filmin adını da görebiliyorsunuz zaten. Yani aslında gerçekten çok çok büyük bir proje Kore tarafında ve şu anda sadece Kore değil diğer ülkelerde de popüler hale geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada content kısmına baktığımızda CARRIEVERSE içerisinde kendi evimiz oluyor. Yine fishing yani balık tutma yapabiliyoruz. İşte plazalar, eğlence yerleri vesaire gibi yerler oluyor. Ek olarak yine burada Game Zone'u görebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani çeşitli oyunlar oynayarak da aslında hem eğlenebileceğiz hem de gelirler kazanabileceğiz. Oyun içerisinde oyun oynayacağımız anlamına geliyor aslında bu. Ek olarak arkadaşlar Google Play üzerinde zaten oyunu görüntüleyebiliyorsunuz. Dediğimiz gibi buradan da inceleyebilirsiniz. Yine Carrieverse'ün kendi token'ı var arkadaşlar. Bu token'ları da Gate nokta i o, Bitget, Gopex, BingX ve M X G'de listeli. Gerçekten bunlar top borsalar. E, toplam market cap'ini yine buradan görüntüleyebilirsiniz ve toplam supply'larını da görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten şu anda, e, çıkış ivmesinde de olan bir fiyatları var. E, dört centlerden yedi centlere kadar gelmiş arkadaşlar. Hatta sekiz cent diyebiliriz. Yani bu da aslında oyunda kazanacağımız gelirin de artması anlamına geliyor. Şimdi bir diğer kısım, oyunu BlueStacks üzerinden oynayacağımız için Mumu Player indirmeniz gerekiyor. Mumu Player indirdiğinizde direkt olarak BlueStacks üzerinden oyuna giriş yapabiliyorsunuz. Şimdi dilerseniz bir oynanış kısmına geçelim ve daha detaylı bilgilere sahip olalım. Evet arkadaşlar, Mumu Player üzerine geldiğimizde Carrieverse'e direkt buradan girebiliriz. Tabii ki öncesinde bir kurulum aşaması ve, e, mail onayından vesaire geçmeniz gerekiyor. Direkt mailinizi bağlayarak aslında oyuna giriş yapabilirsiniz. Burada bir diğer püf nokta arkadaşlar, maili bağladığımız kısımla oyundan çekim yapacağımız cüzdanı bağladığımızın mail kısmı aynı olması gerekiyor. Bunu da başta hatırlatayım sizlere. Tabii ki o kısma geçtiğimizde de sizlere hatırlatmada bulunacağım. Şimdi dilerseniz bir oynanış kısmına geçelim. Evet arkadaşlar, oynanış kısmına geldiğimizde E, şu anda tabii ki içeriye yatırım yapabileceğimiz kısımları da bizlere gösteriyorlar. Şu anda gördüğünüz gibi bizim karakterimiz bu kısımda bulunuyor. Şimdi göreve gideceğiz sizlerle birlikte. Tabii ki onun öncesinde bu kısmı bir atlamamız gerekiyor. Evet, buradan şimdi göreve gidiyoruz. Buradan bazı tutorial'lardan geçmeniz gerekiyor ki oyunu daha net anlayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine burada oyun başında alacağımız ödüller bulunuyor. Buradan mesela işte Pet Shop'a git, iki bin beş yüz dolar kazan işte. Ee, buradan yine atıyorum game kısmına git, iki bin beş yüz kazan gibi gibi görevler bulunuyor ve bunun sonucunda yine e, skateboard yani bir kaykay kazanacağız. Evet, ilk göreve gidelim arkadaşlar sizlerle birlikte. Burada ilk görevden e, petimizi aldık. Gördüğünüz gibi hediyeyi verdi bizlere ve bu görevi tamamladık arkadaşlar. Bunun sonucunda yine e, bunu nasıl kullanacağımızı vesaire detaylı bir şekilde gösteriyor. E, bu çanta kısmından alıyoruz. Petimizi buradan gördüğünüz gibi arkadaşlar kullanmaya başlıyoruz. Buradan ödülümüzü de direkt aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Sonrasında burada ikinci göreve gidelim. Telefonumuzdan bir bildirim geldi bizlere. Gördüğünüz gibi günlük görevi tamamladık arkadaşlar. Günlük görevdeki miktarı da alıyoruz. Okeylediğimizde bu kısmı da geçebiliriz. Evet arkadaşlar, ilk görevi tamamladıktan sonra buradan e, balık tutma görevini yapmak için bize ne yapacağımızı detaylı bir şekilde belirtiyor. Tabii ki bir olta almamız lazım. Sonrasında balık tutma görevine başlayabileceğiz ve balık tutma göreviyle birlikte tabii ki gelirler kazanabileceğiz arkadaşlar. Birazdan bu kısmı göstereceğim sizlere. Gördüğünüz gibi buradan direkt göreve gidelim. Evet, buradan görevi tamamladık. Sonrasında tabii ki bir olta almamız lazım arkadaşlar. Shop kısmına girdiğimizde buradan tabii ki oltaya bir yem almamız lazım. Bunu bir alalım. Yine arkadaşlar buradan bir olta almamız gerekiyor. Bu olta kısmına tabii ki ücretli oltalar var. Oyun parasıyla olanı alacağız. yüz yirmi dolarlık, yani oyun parasıyla yüz yirmi dolarlık bir olta var. Burada common olta. Bunu aldık arkadaşlar sizlerle birlikte. Şimdi artık balık tutma işlemine başlayabileceğiz. Gördüğünüz gibi oltamızı aldık. Ekipmanımıza da ekledik bunu. Evet, balık tutma işlemini yapacağımız kısma geldik. Ek olarak burada bize yine bir ödül verdi. İleriye doğru bir ilerleyelim arkadaşlar. Şimdi balık tutma işlemini gerçekleştireceğiz. Burada zaten birçok kişi yapıyor. Gördüğünüz gibi bunlar online oyuncular arkadaşlar. Balık tutma işlemini yapmak için oltamızı atıyoruz arkadaşlar. Şimdi oltaya e, balık takıldığında bir ünlem işareti çıkacak ve sonrasında buraya tıklamanız gerekiyor. Tabii ki bunun için öncelikle beklememiz gerekiyor arkadaşlar. Evet, şu anda geldi. Yukarıdaki sayaçta gördüğünüz gibi arkadaşlar perfect kısmını getirmemiz gerekiyor. Onu getirdiğimizde daha fazla çaba sarf etmeden balığı yakalıyoruz. Gördüğünüz gibi altmış beş santimlik bir balık yakaladık ve bu da on altı token'a tekabül ediyor arkadaşlar. Ve çantamıza ekledik. Sonrasında tabii ki bunun satım işlemini Direkt az önce gördüğümüz yere yapabiliyoruz. Bu şekilde aslında balık tutma işlemlerini gerçekleştirebiliyorsunuz ve sonrasında o balıkları satmanız gerekiyor arkadaşlar. Birazdan o kısmı da göstereceğim sizlere. Evet, şu anda yakaladık. Perfect kısmını yine yakalamanız gerekiyor arkadaşlar. Bu kısımda kolay zaten. Mouse'la sadece click'e basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi balığı yine yakaladık arkadaşlar. Bu sefer seksen bir santim yakaladık ve az önce yakaladığımızdan daha büyük bu. Bunu da envanterimize gönderdik arkadaşlar. Bize tekrardan gideceğimiz kısmı gösterdi. Burada balığı satacağımız kısma doğru sizlerle birlikte gidiyoruz. Ek olarak burada balıkları satacağımız kısım ise burada bulunuyor. Buradan balıkları seçtiğimizde arkadaşlar bize gördüğünüz gibi otuz iki token veriyor. Evet, bunun satım işlemini gerçekleştirdik ve gördüğünüz gibi yüz otuz iki tokenımız oldu arkadaşlar. Bu tokenları biriktirerek, yani balık tutma işlemlerini gerçekleştirerek ve bu tokenları biriktirerek sonrasında tabii ki bu tokenların çekimini gerçekleştirebileceksiniz. Ona geçmeden önce burada günlük görevler var arkadaşlar. Öncelikle bu görevleri tamamladığınızda da ödüller kazanabiliyorsunuz. İşte reklam izleme vesaire var. Dilerseniz bunları da yapabilirsiniz. Yine Season Pass var arkadaşlar. Burada Season Pass kısmına girdiğimizde burada bizlere ödüller veriyor. Tabii ki bu Season Pass'i almanız lazım. Ek olarak Free Pass da var. Bu Free Pass'ten de ödüller kazanabiliyorsunuz. Burada olduğu gibi. Bu Season Pass'in fiyatı ise yirmi beş bin token. Yani bunu aldığınızda buradaki diğer ödülleri de kazanabileceksiniz arkadaşlar. Farklı farklı ödüller verecek sizlere. Free kısımda sadece para ödülü bulunuyor. Diğerlerinde ise gerçekten güzel ödüller bulunuyor Season Pass kısmında. Ek olarak Shop kısmına geldiğimizde arkadaşlar bu Shop kısmında da karakterinizi özelleştirebileceğiniz ve oyun içerisinde gelirlerinizi arttırabileceğiniz şeyler var. Gördüğünüz gibi bunlar oyun token'ıyla ya da e, direkt olarak parayla satılabiliyor. Detaylı bir şekilde zaten burayı inceleyebilirsiniz. Free kısımda da free bir şekilde alabileceğiniz şeyler var. Bunlar sadece reklam izleyerek alınabiliyor arkadaşlar. Detaylı bir şekilde buralara da bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, kendi evimize gitmek için de bu arada e, buradan gördüğünüz gibi tabii ki bir e, satın alım yapmamız gerekiyor. Hometown kısmına baktığımızda Exit bir, Exit iki var. Exit ikiyi bir seçelim. Gördüğünüz gibi metro istasyonundan gidiyorsunuz. Gerçekten hani çok çok detaylı bir proje. Ee, çok güzel yaptıklarını belirtebilirim arkadaşlar. Yine çok erken aşamada olduğu için ilerleyen aşamalarda gerçekten değer kazanacağını da düşünüyorum. Evet, şu anda Hometown kısmını tamamladık arkadaşlar. Yani ikinci görevimizi de yaptık. Oyun içerisindeki kazandığımız tokenları nasıl çevireceğiz? Şimdi o kısmı anlatacağım. Kling Wallet'ı buradan öncelikle kurmanız gerekiyor. Sonrasında arkadaşlar diyeceğim linkten e, swap işlemlerini gerçekleştirebileceğiniz bir kısım var. Burada e, game account'unuz var mı diyor. Evet, game account'unuzu buradan yine bağlamanız gerekiyor. iOS, Chrome, Android olarak mesela burada bizlere sunmuş. Chrome üzerinden Kling Wallet'ımızı öncelikle bir kuralım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi uzantıyı ekledik. Evet, Kling Wallet'ımıza buradan ulaşıyoruz. Google ile giriş yapacağız. Onun öncesinde tabii ki üye olmamız gerekiyor Kling Wallet üzerine. Bu Kling Wallet üzerine üye olmak için de öncelikle app üzerinden Bir üyelik oluşturalım sizlerle birlikte. Buranın aşamasını da detaylı bir şekilde görüntüleyelim. Gördüğünüz gibi burada e, Google'la giriş aşamasını kullanacağım ben. Sonrasında burada New Wallet oluşturuyorsunuz. Evet, şu anda Klink Wallet'ımızı oluşturduk ve burada cüzdanımızı görüntüleyebiliyoruz artık. Gördüğünüz gibi burada CARRIEVERSE Token, Fandom Token, bunların hepsini artık görüntüleyebiliyoruz arkadaşlar. Bundan sonra yapacağımız aşama ise burada Klink Wallet'ımızı Google'la direkt olarak giriş yapmak. Ben kaydolduğum maille direkt giriş yapıyorum buradan. Zaten üyelik oluşturmuştuk. Evet arkadaşlar, cüzdan kurulum işlemlerini de tamamladıktan sonra burada cüzdanınızı bağlamanız gerekiyor CARRIEVERSE sitesinde, Swap sitesine. Gördüğünüz gibi swap yapmak için de arkadaşlar tabii ki oyun içinde kazandığımız token neydi? Celeb tokenlar. Bu Celeb tokenları P-Fandom'a çevirmemiz gerekiyor. Swap kısmından bunu yapabiliyoruz. Sonrasında ise arkadaşlar bu P-Fandom'ları da Fandom'a çevirmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi birebir oranında bir miktar bu. Yine bunun için ufak miktarda bir Matic fee'si göndermeniz yeterli olacaktır arkadaşlar. Bu swap işlemini de tamamladıktan sonra gelelim CARRIEVERSE token'a çevirmeye. KlinkSwap üzerine giriyoruz arkadaşlar ve KlinkSwap üzerinden burada e, Fandom F T X token'ı seçiyorsunuz. F T X token'ı gördüğünüz gibi CARRIEVERSE token'a direkt olarak çevirebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada KlinkSwap üzerinden. Yani kolay bir şekilde iki aşamadan geçiriyoruz oyun içerisinde çekeceğimiz tokenları arkadaşlar. Eğer takıldığınız bir kısım olursa Discord'umuza ya da Telegram'ımıza gelerek bu konuda da bizden yardım alabilirsiniz. CARRIEVERSE token'a da baktığımızda zaten M X C borsasında BingX, Bitget, Gate nokta i o artık hangisini kullanıyorsanız ben burada M X C borsasını tavsiye ediyorum sizlere. E, bu borsaların herhangi birine direkt olarak çekebilirsiniz arkadaşlar. Swap işlemini tamamladıktan sonra. Zaten swap işlemini tamamladıktan sonra Klink Wallet'ınıza e, bu token düşecektir ve burada CARRIEVERSE token alarak burada e, çekimini gerçekleştirebileceksiniz arkadaşlar. Send kısmından e, token'ı ve burada gönderim yerine kontratını girerek direkt olarak bu çekimi gerçekleştirebileceksiniz. Genel manada aktaracağım detaylar bu şekilde arkadaşlar. Oynanış kısmı gerçekten çok çok güzel. Ekip olarak da güzel oynanışlar sunuyor bizlere. Tabii ki oyun içerisinde güncellemeler de gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Bu konuda da sizleri bilgilendirelim. Ve yine her projede olduğu gibi bu anlattıklarımızın yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere belirtelim arkadaşlar. Bu ve bunun gibi daha fazla video istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.